Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden derslerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde sizlere Z Level Profile'ın final işlemesi için, finish işlemesi için gerekli olan özelliklerini tanımlamıştık. Şimdi kaba ve finish işleminden sonra arkadaşlar e, özellikle bu taban kısmında bir gördüğünüz üzere ne kalacaktır? Paso işlenecek, talaş kalacaktır. Bunların işlenmesi gerekir. Bu kapsamda sizlere birkaç özelliği de aktarmak istiyorum. Hatırlarsanız Cutting Parameters'tan özellikle üst kısımlardaki kalan talaşı temizlemek için bir özelliği aktif hale getirmiştik. Buna Cut Between Level demiştik. Yine bu seçeneği kullanıyoruz arkadaşlar. Bu Cut Between Level özelliğini kullanarak e, orada sıfır nokta bir milim, sıfır nokta on beş gibi bir paso yana kayma miktarı vermiştik. Burada ise arkadaşlar iki milimetrelik bir paso miktarı veriyoruz. Yani böylelikle burayı işlerken yan tarafa iki milimetre kayarak işleme gerçekleştirecek. Finish attığınız takımla herhangi bir iz kalmadan, e, özellikle işlemi gerçekleştirecektir. Şimdi burada tabanı işlerken şunu yapmamız gerekiyor. Bu önemli bir detay. Cut level özelliklerini kullanmamız gerekecek. Daha önce aslında katmanları iptal edip tek seferde işleme ile alakalı olduğunu söylemiştik. Ama bununla birlikte, e, diyelim ki bir C A M oluşturduk. Şimdi ilk özelliğini sizlere anlatacağım. Burayı bir reset diyelim, sıfırlayalım. Sonrasında tekrardan cut level özelliğini aktif edelim. Bakın. Mesela tezgahınız özellikle bizim gibi dökümhanelerde veya diğer şirketlerde yarımda kalabilir. E, belli bir ölçüde yirmi milimlik, e, talaş diyelim sekiz milimetrede elektrik kesintisi oldu kaldı. Tezgahı sekiz milimden tekrardan başlatmanız gerekir veya, e, diyelim ki, e, kaç altı nokta üç milimde tezgah kaldı, elektrik kesildi, dalgalanma oldu veya kesici takım kırıldı. Bunun gibi birçok sebepten dolayı operasyonlar bazen yarım kalabilir. Bu kapsamda arkadaşlar kaç milimde kaldıysa cut level'da buradan oluşturuyoruz. Bakın tamamen, e, işleme seviyesinin nereden gerçekleşeceğini ve nereye kadar olacağını, e, bizi yönlendirerek, e, bu işlemi gerçekleştirmemizi sağlıyor. Böylelikle bu özellik sayesinde taban işlemeyi de aslında dolaylı yoldan buradan yapabiliyoruz. Yani ilk sizlere anlattığım, e, Z Level Profile'ın aynı zamanda bir de ara kaba atma özelliği olduğundan dolayı en yaygın olarak kullanılan C A M aracı olduğunu söyleyebiliriz. Hatta ve hatta özellikle kalıp yapan arkadaşlar, prototip makine işleyen arkadaşların, e, Bilhassa bunu kullanabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu tabanı da işledi. Şimdi normalde check kısmında taban işleme yapılmasın demek için, yani tabana hiç girmesin demek için bakın buradan face'i seçip ne yapıyorduk? E, alttaki e, yüzeyi e, arkadaşlar seçiyorduk. Arkadaşlar bir saniye ara vereceğim. Aynı zamanda sisteme de diyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E şimdi taban kemi özellikle yapılabilmesi için buranın aktivite edilmesi gerekiyor. Şimdi ben bunu kaldıracağım. Z Level Profile özelliğini gösterebilmek için. Diyelim tezgah yarıda kaldı. Ve bunu başlatmak istiyorsunuz. Kaç milimde kaldıysa biraz önce ayarladığım gibi ayarlamayı yapıyorsunuz. İşte yedi milimden sekiz milimden. Bu şekilde keminizi çok rahatlıkla oluşturup işlemlerinizi bitirebiliyorsunuz. Yani çok kullanılan bir e, özellik. Tabi e, bu alanda çalışanlar bilirler. Çoğu zaman tezgah e, kesici ucu aşındırır. Uç değişimi gerekir. Takım kırılması yapabilir. E, belli bir noktadan sonra yüzeyi bozar. E, o yüzeyleri beğenmezsiniz. Kumpasla ölçersiniz ve işlemesi için gördüğünüz üzere kemi yarıdan başlatmanız gerekebilir. Bazı tezgahlar kaldığı yerden devam edebiliyor. Yani bu tabi her özel, her tezgahın özelliği bu böyle olur diyemeyiz. Başka bir özellik de şu arkadaşlar. Burayı tekrardan sıfırlayalım. Tabi bunun detay ileri seviye kullanımları yaygın. Ama yani açıkçası çok fazla e, bundan fazla kullanacağınızı da düşünmemekteyim. Bunu söyleyeyim. Şimdi diyelim ki tezgah e, üst kısımda bir belli bir yolluk var. E, bu yolluk e, diyelim ki e, daha radüslü bir kalemle, işte sekiz R iki ile veya benzeri bir takımla işlemek istiyorsunuz. Yani alt kısma girmesini istemiyorsunuz. Belli bir seviyeye kadar işlemesini istiyorsunuz ama alt kısma girmesini istemiyorsunuz. Şimdi burayla alakalı olarak bu arada seçimi yapamadım. Tekrardan cut lever aktif hale getireyim arkadaşlar. Özellikle burada e, seçimleri yaparken en alttaki e, yani şuradaki plane'i şöyle seçmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa e, bir problem oluşturuyor.
Evet, şu an sanki yapabildim. Evet. Bakın diyorum ki buradan yaklaşık olarak şöyle bakıldığında yedi milimlik kısmı işle. Altına girme. Yani bu ne demek? Tekrardan kemimizi oluşturalım. Bu söylediğim özellik sizlere anlattığımız konu e, talaşlı imalatta en çok karşılaşılan problemlerin başında geliyor. Hatta bazen e, öyle ki bu özellikleri bilmeyen kemciler oluyor. Yaşadık. E, Mastercam'de falan da bu özellikler var. Böyle kemi yarıdan kesip falan yapıyorlarmış. Yani Ostim'de olsun, Sincan Organize'de olsun birçok yerde ya bu özellikleri bu kadar basit şeyi bile bilmeden kem yapan birçok arkadaş var. Onu söyleyeyim. Şimdi görüyorsunuz, bakın yukarıdan aşağı doğru kemi yaptı. Tabi birazcık daha yukarıya vermemiz lazımmış. Yarıda alt kısmını yapmayacak. yedi milim kadar indi. Tamamen ya bu özellikleri kullanmak size bağlı. Şimdi ben taban işlemeyi özellikle sizlere göstereceğim. Ama bunu göstermeden şöyle bir şey yapacağım. Tekrardan edit yapayım. Bu paso miktarını e, yarım milimetreye çıkartacağım. Hatta bir milime çıkartacağım. Ara kaba operasyonunu anlatacağım. Şimdi bazen döküm gibi malzemelerde arkadaşlar, bazen döküm gibi malzemelerde e, dökümden parça çıktığında finish atmadan önce bir ara kaba yapmamız gerekir. Sonra arkasına finish yapmamız gerekir. Tabii böyle parçalarda genelde e, yani burada kullandığımız gibi e, altı R bir kullanılmayabilir. Yani sekiz R bir falan da kullanılabilir. Veya bir milim girecekse düz kalemler on iki düz de kullanılabilir. Ben bunu altı R bir olarak kabul edeceğim. E, çok e, karışmaması için. Ama siz normalde eğer döküm bir parçanın ara kaba operasyonunu yapıyorsanız bununla alakalı olarak on, on iki, on altı gibi, yani takma uçlu takımlar da çok kullanılıyor ara kabalarda. on altılık e, takma uçlu, e, iki ağızlı veya tek ağızlı işine göre, durumuna göre veya yirmi beşlik üç ağızlı, iki ağızlı, otuz ikilik üç ağızlı, iki ağızlı neyse e, birçok farklı e, takımlar bulunmakta, kullanabilirsiniz diyelim. Şimdi bununla alakalı olarak buradan bir milim verdik. Sadece şuna dikkat edin. Hatırlarsanız e, kaba işlemede ne vardı? Bir paso miktarı finish için verilmekteydi. İşte ara kabada da bu işlemi yapabilmeniz için bir ara kaba e, tanımlamanız gerekecektir. E, daha doğrusu bir e, paso miktarı tanımlamanız gerekecektir e, finish'e bırakması için. Yani onda üç bıraktık şu an. Onda üç bütün bölgelerden offset yaparak finish işlemeye bir paso miktarı bırakarak bu işlemi gerçekleştirecektir. Yani Z level aslında finish yaptığı gibi e, sizin milling, face milling dediğimiz iki buçuk eksende yaptığımız operasyonu da e, iki buçuk eksen yerine yürütebilmekte. Bunu en son anlatacağım. Aynı zamanda semi finish olarak adlandırılan ara kabalarda bilhassa döküm parçalarda veya çok sert olan malzemelerde bir kaba atılır. Sonrasında bir ara kaba işlenir. Sonrasında da bir finish işlenir. Bu tip operasyonlarda da e, Z Level Profile detaylı olarak kullanılmakta. Bakın görüyorsunuz şu an bir finish'e benzer bir işlem yapıyor ama aslında finish operasyonu yapmadı. Şu an yaptığı operasyon tamamıyla bizim e, finish için hazırlığımız olan ara kaba operasyonudur diyelim. Gelelim konumuzdaki son önemli Z Level ile ilgili olarak alan taban işlemeler. Ee, yani Face Milling. Face Milling de yapıyor. Z Level birçok özelliği kendisi içinde barındırabiliyor. Bunu söyleyeyim. Ee, bunu nasıl çalıştırıyoruz peki bu özelliğini? Bir defa taban işlemesi için ne yapması lazım? Korumayı kaldırmamız, çekteki korumayı kaldırmamız, tabana da girmesini istememiz lazım. İlk yapmamız gereken e, finish işlemeden farklı olarak bu işlemi bu şekilde koordine etmek. Sonrasında arkadaşlar bakın stok değerlerini tamamen sıfırlamam gerekiyor ki dalış yapsın. Ve aynı şekilde şöyle bir şey yapmam lazım. Özellikle iz bırakmaması için. Burada arkadaşlar bazen yanlış yapıyorlar. Bundan kaynaklı bir sorun oluşturuyor. Bakın bu detay önemli. Yani tecrübeyle sabit. Yani bugüne kadar herhalde bir on beş milyon adet ürünümüz satıldı. E, kemini yapıp kalıbını yaptığımız ve bu deneyimleri size aktarmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda görüş ve öneri gelirse her derste de söylerim. Bize böyle uyarılar geldi diye. E, yorumlarınızı da bekliyorum bu işlemelerle alakalı olarak. Çünkü bizim kullanmadığımız bir kısmı vardır. Herkes her şeyi bilemez. Biz bunu her zaman diğer videolarımızda da anlatıyoruz. Herkes uyguladığı kadarını bilir. E, görüş ve önerilerinizi yorumlara, e, mail ile ve LinkedIn e, Doçent Doktor Burak Öztürk olarak e, bakabilirsiniz. Bilecik Üniversitesi şu an için. Oradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın e, taban kemini ne yaptık? Yapabilmek için seviyeyi aşağıya kadar çektik. Fakat bir iki paso bıraktık.
Şimdi neden bir iki paso bırakıyoruz biliyor musunuz? Çünkü tezgahlarımız her zaman rigid olmayabilir. Yani bir eğer Heidenhain üniteli bir e, dekerman kullanmıyorsan veya işte kaliteli bir e, Moru Seki'nin tezgahından tutun da veya gerçi ikisi de aynı Mazak tezgahı kullanmıyorsan e, bu kızaklarda falan bir problem oluşturabilir. O yüzden tabanı işlemeden önce yapmamız gereken işlem bir paso verip bir etrafında döndürüp temizleyip daha sonra tabanı işletmektir arkadaşlar. E, tecrübeyle sabit. Özellikle bu, bu tip döküm modeli gibi işlemlerde bir model parçaları e, çok yararı oluyor. Bir paso dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ondan sonra tabana giriyor. Çok güzel tertemiz bir yüzey çıkartıyor. Bakın tamamen sınırlarımız içerisinde tezgah binmeden, herhangi bir problem olmadan gördüğünüz üzere arkadaşlar bir işleme gerçekleştirdi. Burayı tabi e, şu an tezgah dışarıya çıktı yalnız bakın. Çünkü trim boundary özelliği kaldırılmış. E, yani yanlarda bir şey varsa pabuç falan işler. E, ona dikkat etmemiz lazım. E, arkadaşlar bu sorunu çözmek için de buradan connection yapıp tüm hattı alıp outside, outside yaptığımızda bunun sadece yarıçap kadar dışarıya çıkmasını sağlayarak yanlardaki pabuçlar işlemesini de önlersiniz. E, bu tamamen işlemedeki e, sizin bağlantı şekillerinize veya dışarı çıksın çıkmasın özelliklerine bağlı. Tabi cutting parameter'da bazı bir finish dersinde göstermiştik özellikler vardı işlerken dışarı çıkart diye. Hani bu ayarları da aktif ederek ister tam dışarı çıkma ister çıkmama gibi e, kısımları da şekillendirebiliyorsunuz. Size kalmış. Burada takdir, kullanım. Evet. Bu bilgisayarımızın biraz özellikleri düşük olduğu için C A M biraz zaman alıyor. Bakın tamamen tam merkezi referans alarak gördüğünüz üzere trim boundary'nin dışına çıkmıyor arkadaşlar ve bu şekilde yüzeyi oluşturuyor. Tabanı oluşturuyor. Bakın bir tane paso işliyor. Bir de simülasyon yapalım. Bunu daha iyi anlamak için. Ayrıca bir ara kaba operasyonu göstermeyi düşünmüyor. Ya bunu söyleyeyim. Aslında şu sizlere anlattığım arkadaşlar üç tane özellik, e, yani ara kabayı da burada anlattım. Bu üç derste dinleyen, uygulayan arkadaşlar inanın endüstrinin yüzde seksen, yüzde doksan problemi olan bütün işlemleri gerçekleştirecektir sorunsuz bir şekilde. Bunun garantisini verebilirim. Diğer özellikler detay. Tabii birçok özellikleri var. Bunları zaman zaman derslerimizde anlatacağız. Şekiller karşımıza çıktıkça birçok özelliği sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Aktarmaya çalışacağım. Evet. Gördünüz. Tabanı komple işledi. Şimdi bir diğer özellik son olarak aktaracağım sizlere.
Özellikle endüstride çalışan arkadaşlar şununla karşılaşacak. Ne kadar sürede işliyor, ne kadar zaman alıyor. Bunun için şöyle bir özelliği var. Yani birçok özelliği var aslında. Başka şekillerde de bulabilirsiniz ama tamamen buradan e, simulate yaptığınızda sürenin ne kadar zaman alacağını, ne kadar sürede bitireceğini ve kod satırlarıyla birlikte kaç milime kadar ne kadar sürede işlediğini bizlere gösteriyor. İşte üç dakikada bu kadar, beş dakikada bu kadar, bir saatte bu kadar, şu kadar saatte bu kadar diyerekten arkadaşlar bize bir süre çıkartabiliyor. Şu an tam zamanlı olarak hızlı bir şekilde çalışıyor. Ve aynı sizin verdiğiniz hızlara göre bunu yapıyor. Yani kaç e, ilerleme, kaç devir verdiyseniz arkadaşlar o hızlara göre bu işlemi yapılıyor. Ve bize şu an bakın yirmi üç yirmi dört dakika oldu. Ve bütün takım satırları görüyorsunuz. Takımdaki e, ilerlemesi için gerekli olan takım yolları satırlarının üzerinden geçerekten bizlere e, bir nevi süre analizi yapabilmekte, süreyi çıkartabilmekte. Şu an otuz iki dakikada yaklaşık olarak ama yüzde on yüzde yirmi fark eder senin ilerleme kısmına göre ama genelde N X tam süre çıkartıyor. İşte otuz üç dakikada bunu yapabileceğini bizlere söylüyor diyelim. Arkadaşlar gelecek derslerde buluşmak üzere, iyi günler dilerim.